Kim olduğunu göster.
Selamlar arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar yine Challenger'da solo queue atıyoruz. Ama şöyle bir sıkıntı var, bizim bu hesabımız boku yedi. Az L P veriyor, çok L P gidiyor arkadaşlar. Yine Volibear var karşımızda. Oğlum hep aynı çarları alıyorlar ya bunlarda.
Gün geceye dönene kadar avcı ava dönüşebilir.
Tamam kanka. Yani X P kaçırmamak için aşağıdan kaçmadım. Canımız gitti biraz. Yine öyle de yapacağını yaptı adam. Oynaması gerektiği gibi oynadı.
Silah taşıyabilir ama savaşçılar kendi silahını kendi yapar.
Burada kesmiş olabiliriz arkadaşlar. Tamam, bizim çocuk kesti ya.
Bazen muhafızım savaşçı olmuş.
A P mi kasacak, tank mı kasacak? A P kasıyor. Okey. Hemen buradan bir Kutluyaz kasalım. Top side'da mı? Bir top side'da galiba. Evet, top side'da Fiddle var. yüzde yüz. yüzde bir milyon info.
Burada kuralları ben yazarım.
Bu yüzden biraz geri oynayacağım arkadaşlar.
Yükselmişler, savaş beyleri, canavarlar çok farklı.
Sulu hayvan. Ben de hayatta kalmak için avlanıyorum.
Ne? Lane'i bir donduralım bakalım ya. Fiddle acaba hala burada mı? Buradaysa var ya harbiden oyunumu bitirir ha. Çimden bir C C attığı zaman. Çok güzel, çok hızlı bir combo çektik arkadaşlar. İyi oldu. Minyon kaybedecek. Bayağı minyon kaybedecek hem de. Barikat alabiliyor muyum? Alabiliyorum herhalde. Burada bir ağır yara çekelim arkadaşlar. Bir tane de ayakkabı. Oh. Çok iyi durumdayız. Acaba bu maç kaç L P verecek? Oyun sonu bir analiz ederiz. Çıkalım. Güzel savurduk. Aslında Volibear'ların birazcık bekleyerek oynaması lazım. Ben W şarjladığım zaman E'yi birazcık daha böyle geri atmaları gerekiyor. W'nin mesafesini böyle iyi ayarlamaları gerekiyor. E'nin pardon. Fiddle çok korkunç bir karaktersin ya. Şu an fena korku salıyor. Ultisi var bu çocuğun ya. Ultisini
Bana saygısı olmayanlara ders verilmeli.
ultisini alalım bari.
Zincirlerimi kırdım. Hayatta kalmak yetmez.
Aa, ah. Burada Fiddle var arkadaşlar. Abo kuleye ölelim burada ya. Cannon Wave olduğu için minyon kaybetmeyeceğiz ya. Kaybedersek bir tek Cannon'ı kaybedeceğiz. Yalnız iyi barikat aldı. Fena barikat aldı çocuk. E biz bu çocuğa farm yaptırmıyoruz.
Teslim olmak
Adamın ayakkabısı yok arkadaşlar. Bizden hızlı koşuyor. Nasıl? Güzel oyun değil mi? Orada dur kanki sen.
onları püskürteceğim. Gerekirse tek başıma.
Sen rahatta kalsana ya. Götüremeyeceğimi zannettiniz değil mi izlerken arkadaşlar? Ben de öyle zannediyordum bu arada. <laughs> Alalım ilk kuleyi ya. Gel. Yoksa bottan vereceğiz. Ultisi var ya, keşke. Ultisi var.
Her yara bir ders.
Biliyorum ben de. <clears throat> Oynayacağız ya burayı.
Ne canavarı onu Beni de yıkamazlar. İkide iki. Kaybolan hayatlar, Kaybolan hepsi senin gururunun kurbanı Geralt.
Kule altından götürebilecek miyiz biz bu çocuğu? O Fiddle var burada. Flash'a flash okey bence. Xerath'ın flash'ı benimkinden daha önemli. Ben zaten atılıp kaçabiliyorum. Ama Xerath'ın öyle bir yeteneği yok.
Yaptığına değmezdi.
Güzel. Ay ay. Ölmeyeceğim ki. Hadi kes orayı dostum. Aynen öyle. Sen çok iyi bir oyuncusun. Sen adamsın ya. Daha... Neyse Fiddle'ı görüyormuşuz. Devam edebilir. Onu da kestiler. Tamam, buradaki işimiz bitti arkadaşlar. Base'i koyuyoruz. Onu da kestiler. <laughs> Ay ay ay. Çok iyi. Şunu bir keselim ya.
Fiddle'ın ultisi yok ya. Burası free win. Şuradan yürüsem kapatır mıyım? Okey. Flash aldık. İki tane flash aldık galiba. Ejder. Bu ne oğlum, bu ultiler ne? Bitti ya. Fiddle'ın ultiler çok berbat. Bu çocuk niye böyle oynadı acaba? Siz ona gitseniz ben şuna gitsin. Ya da dur beraber oynayalım ya. Şimdi kaybederiz falan. Yalandan. Şey olmasın. Oy, ikisini de kestim tek W ile. Oyun bitiyor mu ya? Buradan oyunu kaybetmeyelim ya. Samira valla şakaya gelmez. Ben bayağı da farm yapmıyorum arkadaşlar. Direkt oyunu bitirmemiz lazım. X P'de geri kalıyorum. Flash'ıma iki dakika var. Neyse bitti oyun ya. G G. Wukong'un eline sağlık. Wukong'u onurlayalım. on dokuz L P verdi. Beni şaşırttı. Bir L P fazla verdi. Çok iyi. bin dört yüz on dört L P'ye düştük ya. bin beş yüz yetmiş beş L P'den yetmiş beş mi ya? bin beş yüz yetmiş L P'den o civarlarda L P'den bin dört yüze düştük. Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse bir de diğer çarda solo queue atalım arkadaşlar. Hadi. Evet, ikinci maça geçtik arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Kick'te canlı yayın yapıyoruz ara sıra. Açıklama kısmından Kick hesabımı takip edebilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi biz burayı <clears throat> lan bir kuru öksürükle bir geçmedi. Şimdi biz burayı bir ittirelim arkadaşlar. Bir tane vuralım şöyle yukarı. Aynen. Gwen'e karşı biraz fazla klik atmanız gerekiyor arkadaşlar. Adamın yeteneklerini dodge'layacaksınız falan filan. Lan.
Ve savaşta hatalarım hep aklımda. Onlar benim naaşım, beni kamçılıyorlar.
Pis, trolledi. Ama o Gold'la gelecek. Ben base atamayacağım. Tempom yok.
Gururdan daha büyük canavar.
Böyle kaldık lane'de. Neyse, kule altına atmaya falan çalışırız. E Q yapacak. Yaklaşmıyorum. O mesafeyi vermiyorum.
Onları püskürteceğim. Gerekirse tek başıma.
Bakalım ezilmiş bir durumdan nasıl oyun taşıyacağız. Ara sıra böyle maçlarda olsun, güzel oluyor. Seyir zevki yüksek oluyor. Şimdi adam bizden önce altı olacak. Bu infoyu bilerek oynayacağız. altı olacak ya. Biz de altı olacağız bu arada. E, öldün. Yatırdık çocuğu. Ultisini atmasını bekledim de ultisini atmadı. Biz de ulti atmak zorunda kaldık. İyi oldu aslında.
Yükselmişler, savaş canavarlar toprak veriyor.
Pusu kurmanın onuru olmaz.
Okey. Bunu ben kestim. Ya oraya giriyoruz aslında da bakalım. Benim manam yok.
Yola baş koy. Sonra sevdaya. Bazen
Tamam. Takasımızı girdik, çıkıyoruz. Şimdi adam E Q yapacak buraya. Onu beklemeye çalışıyorum. Biraz da yapmadı. Şu an ikimizin de flash'ı geldi. Ben keserim bu arada. İkinizi de keserim.
Tüm geceye dönene kadar avcı ava dönüşebilir. Paylaştığımız sevdayı
Çok güzel attık ultiyi. Flash'ını da aldık bu sayede. Kalkanımı bek... Oo. Ultim geldi ya. Gerek de kalmayacak. Çok iyi. Bu canla keser miyim güveni? Biraz abartı mı olacak arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Oğlum ne ara ultisi geldi? Daha demin atmamış mıydı ultisini? Allah Allah. Kaç saniye oğlum? Ha, ulti şey girmiştir ya. Doğru. Kes onu ya. At Q'yu. Helal. Mid kulesine döndürsek bunu.
Hadi kanki. Tamam çıkalım buradan ya. Hadi elma. Oy elma. Şöyle arkadan Miss Fortune'u götürmeye çalışsam. Yer mi? Burada bekleyeceğim. Geçecek birisi buradan. Flash'ı varmış. Flash'ını aldık. Sıkıntı yok. Lan ultili... Oo, ilk defa görüyorum bu arada. Ultili hızlı koşma animasyonumuz bayağı iyiymiş. Ne zamandır oynadığım karakteri ilk defa gördüm. Ya gelsinler bana, sıkıntı yok. Flash'ım var, E'm var, W'm var. Burada ben dive yiyeceğim ha. Şakasız dive yiyeceğim burada. Geliyorum. Çok iyi lan. Birisi var burada. Hala birisi var. Biraz sinirli bir gameplay yaptım ya. Flash'a hiç gerek yoktu var ya. Sırf şov olsun diye. Mid'de sağ sol mu yapacağız? D C yedik patladık ya. Tamam çıkalım ya. Baronumuz gitmesin. Gwen geliyor zaten.
Çok iyi ya. Buradan oyunu kazandık gibi. Helal lan Maokai. Adamsın. Hadi. Kilimi çaldın. Oyna. Dans edelim.
Oh, tek attım. kırk sekiz K hasar atmışız arkadaşlar. Neyse neyse neyse. Arkadaşlar video bu kadardı. Bay bay.